E, Fenerbahçeli hala e, o şampiyonluk havasına girememiş.
Abi sokamadı. Şunun için sokamadı diyorum. Bak ne diyorum sana. Üçüncü, beşinci maçtan sonra burada konuştuk. Tamam mı? Geldi Galatasaray. İyi oynayarak bizi yendi. Tamam, kabul ettik. İyi oynadı, bitti. Dedim ki ben o maçtan sonra biz kimi yeneceğiz dedim. Tamam mı? Biz yanlış oynuyoruz dedim. Aynı lafları dün akşam da söyledim burada. Biz kendi sahamızda top yapıyoruz. Öyle mi Serhat'a?
Evet.
Ona veriyor, o alıyor, o alıyor. Üç kişiydik, altı kişi, beş kişi. Ben kendi sahamda top yaptığım zaman kendimi kandırırım. Diyorlar ki o zaman bak top Fenerbahçe'de kalıyor, şimdi çıkar. Abi orada onu yapma. Sen eğer çok iyi bir hocaysan, tamam mı? Eğer takımına eğer güveniyorsan onların yarım sahasında.
Abi sen mesela bir, bana bir Fenerbahçe yapar mısın? Yani senin gönlündeki mevcut kadroda şimdi mesela bu haftaki Adana Demirspor maçındaki ilk yarıdaki kadro çok eleştirildi. Oğuz Aydın, işte Levent Mercan. Yani burada şimdi iyi bir Fenerbahçe ya da senin görmek istediğin Livakovic değil mi?
Evet.
Şu anda B K olmadığı için mecburen Çağlar'ı koyacaksın önüne, doğru mu?
Evet. Doğru.
Yanına da Djiku'yu koyacaksın.
Evet.
Solda kimi oynatacaksın?
Keşke şey olsun, vermeselerdi.
Osayi mi? Ferdi. Tamam, o yok.
Ver, vermeselerdi.
Osayi'yi mi koyuyorsun?
Sahaya koyacağız.
Sağ tarafa Mert Müldür mü? Ya da Osayi sağda, Kostic'i mi oraya koyalım?
O sahayı sahaya alıp Kostic'i oraya koymak daha iyi, daha iyi olur gibi geliyor bana.
Tamam, Kostić. Osayi burada.
Evet.
Amrabat'ı koyar mısın?
Yüzde yüz.
Yanına kim koyarsın? Szymański mi olur? Ee, ileride Dzeko'yu koyalım mı? Şimdi garantileri koyalım.
Koy abi koy.
Şimdi En-Nesyri'nin de bu formda iki gol bir asistse onu da kesemezsin.
Abi kesemem de ben şunu anlat. Sen doğru şeyler söylüyorsun da ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim takımım şurada kendi sahasında eğer topla oynarsa, tamam mı? Maça hakim olmasına imkan ve ihtimal yok. Neden yok? Neden yok? Sen burada kendini kandırırsın. Sen de top kalabilir. Kalır, oynarsın. Buradan sonra yapamazsın bir şey.
Ancak onlar hata yaptığı zaman atarsın, bir gol atarsın. Bak arkadaş. Haksızsam desin, gidip çıksın desinler ki bana ya arkadaş.
Yani sen diyorsun ki bu adamların buraya yakın oynayıp baskıyı bu üçüncü,
Tabii, kendi sahanında top oynamaz arkadaş. İyi takım maçı almak istiyorsa burada oynar.
birinci bölge, üçüncü bölgede.
Ha, yap burada bu pasları göreyim ben seni. Gelip elini öperim ben seni.
Estağfurullah. Bu Tadic'i koyar mısın?
Ya, bu işin kanunu bu.
Tadic'i.
Yüzde yüz korun. Yaz.
Sağda da İrfan Can'ı mı koyarsın?
İrfan Can'ı yüzde bir milyon. Bir defa bu tip adamlara, bu tip adamlara sahip çıkman lazım. Neden sahip çıkman lazım buna biliyor musun arkadaş? Bu adam iyi oyuncu. Aldığı zaman topu en iyi şekilde kullanıyor mu? Kullanıyor. Hücuma kaldıramıyor, kaldırıyor. Ver kaç yapıyor mu? Yapıyor. Sen bu adamı kesmeyeceksin. Sen bunu çoğaltacaksın. Bunun gibi adamları çoğaltacaksın. Sen bunu çoğalttığın zaman, tamam mı? Bu sana yüzde yüz faydalı olur. Bak Messi bir takımda oynuyor değil mi arkadaş?
Evet.
O Messi'yi diyor ki hoca, her aldığın topu Messi'ye at diyor. Her aldığın topu ona atkı diyor. O çoğaltsın diyor. O oynasın diyor. E sen bu tip adamları, tamam mı, oynatmıyorsun.
Şöyle biraz daha çekeyim. Heh.
Tamam mı arkadaşım?
Şöyle.
Sonra
Buraya da Mecnun Fred'i koyuyorum abi şu anda.
doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi e, Szymański yedek.
Hah, gelelim Szymański'ye. Bu adam altı tane, yedi tane, sekiz tane tahmin ediyorum gol attı geçen sene.
Öyle mi?
Değil mi? Evet. Bu adamın futbolunu satın aldı. Bu adamı satın aldı. Neden aldı? Ben böyle bir sistem yapacağım dedi. Sen buralara çıkma, sen buralarda kal dedi. Dedi ki hatta bir gün, keşke bunun gibi beş tane adam olsa beşini birden oynatırım dedi.